Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Bitcoin'in yön analizini inceleyeceğiz. Fakat bu sefer daha farklı olarak inceleyeceğiz. Geçenlerde dikkatimi çeken grafik analizi yaparken Bitcoin ile ilgili bir analizimi sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Daha sonrasında kripto para haberleri ve kripto para piyasalarındaki gelişmelerle videomuza devam edeceğiz. İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar Bitcoin'in bugün her zaman olduğundan daha farklı bir grafiğimiz var karşımızda. Arkadaşlar neden Bitcoin'in sürekli yükseleceğini düşündüğümü sizlere anlatmak istiyorum. İncelememi yaparken uzun vadeli grafik bazında. Arkadaşlar iki bin on yedinin biliyorsunuz Aralık ayında Bitcoin'de zirve fiyatını görmüştük. Boğa piyasasına girmiştik ve daha sonrasında ise altcoin boğasını görmüştük arkadaşlar. Bitcoin'in dominans seviyesi yüzde seksenlere kadar yükselmişti. Arkadaşlar şuradan da gördüğümüz gibi on dokuz bin üç yüz dolar seviyelerini iki bin on yedinin on ikinci ayında görmüştük. Arkadaşlar burada şimdi iki bin on yedinin on ikinci ayı, iki bin on sekizin on ikinci ayı, iki bin on dokuzun on ikinci ayı ve iki bin yirminin on ikinci ayı var. Arkadaşlar şimdi baktığımız zaman iki bin on yedinin on ikinci ayında bir zirve görmüştük. Daha sonrasında ise şu sarı çizgimizi gördüğünüz gibi iki bin on sekizin on ikinci ayında tüm zamanların dip seviyesini gördük arkadaşlar. Yani bir sene içerisinde hem zirve noktasını hem tam bir sene sonrasında dip noktasını görmüş olduk arkadaşlar. Daha sonrasında ise fiyat tekrardan yükselmeye başladı ve Haziran ayında tekrardan yükselişe geçmeye başlamıştı. Yani altı ay sonrasında tekrardan on ikinci ayda yani iki bin on dokuzun aralığında tekrardan aşağı seviyeleri test ettik. Yani altı bin altı yüz dolar seviyelerini test etmiştik. Daha sonrasında hatırlarsınız Mart ayında da iyice en dip noktaya gelmişti. Fakat bizim işimiz on ikinci aylarla şu anda arkadaşlar. on ikinci ayda bu şekilde de baktığımız zaman şu anda arkadaşlar sarı çizgiyi takip ettiğinizde Bitcoin'in fiyatının iki bin yirminin on ikinci ayında yaklaşık olarak bu seviyelere çıkması arkadaşlar muhtemel şekilde görüyorum. Fakat bu tamamen yatırım tavsiyesi değil. Sadece grafik üzerinde arkadaşlar. Şu anda da baktığımız zaman fiyat olarak diğer iki bin on yedi yılına endekslediğimiz zaman arkadaşlar on dokuz bin dolar seviyelerine tekabül ediyor. Arkadaşlar şu noktada da bizim güçlü direnç noktamız yer alıyor. Yani on üç bin dokuz yüz yetmiş dokuz dolar seviyesi. Arkadaşlar on üç bin dokuz yüz yetmiş dokuz dolar seviyesini Bitcoin'in geçmesi durumunda Aralık ayına kadar çok ciddi bir fiyatlanma gelebilir. on dört bin dolardan sonrasında on dokuz bin dolara bir anda zıplayabilir Bitcoin arkadaşlar. Bundan dolayı da özellikle bu direnç noktasını özellikle takip etmenizi istiyorum sizlerden. Şu anda da aynı grafiğimiz aşağı yukarı gerçekleşiyor gibi. Bu grafik arkadaşlar üç senelik bir grafik. Bitcoin'in üç senelik fiyat hareketleri. Şuradan da baktığımızda şu anda Bitcoin'in tekrardan bir dip yapıp şuradaki yani orta noktamızdaki on dört bin dolar seviyesini geçtiği zaman çok güçlü bir yükseliş yapabilir. Yani o arada siz giriş yapamadan on dokuz bin dolarlara çıkmış olabilir arkadaşlar çok sert bir yükselişle.
Arkadaşlar Bitcoin ile ilgili çizmiş oldum. Geçen de kendi çalışmalarımı yaparken bu şekilde bir grafik vardı. Bunun aynısını çizmeye çalıştım şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim dikkatimi çeken nokta on ikinci aylarda bu şekilde ya çok sert yükseliş ya çok sert düşüş yaptıydı. Fakat bu senenin grafiğine baktığımız zaman da arkadaşlar iki bin yirminin on ikinci ayında tekrardan bir zirve yapma ihtimalimiz var. Bundan dolayı hala da umutlarını kimse kaybetmeden beklesin. Zaten on dört bin dolara geçmemiz durumunda özellikle on iki bin dolarda bir psikolojik direnç olduğunu söylemiştim sizlere. on iki bin dolar noktasındaki psikolojik direnci kırmasıyla on dört bin dolara gitme ihtimalimiz var. on dört bin dolardan sonra da çok sert bir şekilde yükselme ihtimali bulunuyor arkadaşlar Bitcoin'in. Bu tamamen analizsel arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Arkadaşlar kripto para haberlerini de incelediğimiz zaman Cointelegraph sitesinden Raoul Pal'ın Bitcoin'e muazzam miktarda para girişi olacak dediğini görüyoruz. Bitcoin fiyatının bir milyon dolara ulaşacağını iddia eden Raoul Pal Bitcoin'e yüklü miktarda para girişi olacağını söyledi diyor. Ve önümüzdeki halvinglerde bu milyon dolar seviyelerine çıkacağını söylüyor arkadaşlar. Bu süre içerisinde iki kez daha blok ödülü yarılanması yaşayacağız. Konuştuğum tüm insanlardan edindiğim bilgiye göre pek çok kurumdan muazzam miktarda para girişi olacak şeklinde bir analizi var arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda da söylemiştik. Kurumsal yatırımcıların çok yoğun bir şekilde Bitcoin'e şu anda akın ettiğini söylemiştik arkadaşlar sizlerle beraber. Videomuzu izleyen arkadaşlar hatırlayacaklardır. Daha sonrasında baktığımızda usta yatırımcı Tony Weiss Bitcoin için on bir bin doların alım fırsatı olduğunu söylüyor. Mükemmel bir alım fırsatı diyor hatta, abartarak biraz da. Kurumsal yatırımcılar da zaten bu fiyatların Bitcoin için alım seviyesi olduğunu yüz on beş milyon dolarlık, yüz elli milyon dolarlık, elli milyon dolarlık alımları ile gösterdiler arkadaşlar. Ve Tony Weiss diyor ki bir dip fiyattan satın alacaksam hangi seviye mükemmel dip fiyatı olacak şeklinde soranlara bence on bir bin dolar civarı olabilir diyor arkadaşlar. Şu anda da gördüğünüz gibi Bitcoin on bir bin dolar seviyelerinde. Bitcoin bugün bir düşüş sergiledi. O K X borsasında bir operasyon olduğu söylendi. O K X borsa yöneticilerinden iki kişinin soruşturma altında olduğu söylendi. Fakat bunun Bitcoin hareketine çok sert yansıdığını düşünmüyorum. Arkadaşlar Twitter sayfamızda da, Twitter sayfamızı takip eden arkadaşlarımız da bileceklerdir. Twitter sayfamızı takip etmiyorsanız da takip etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü sürekli buradan anlık paylaşım yapıyorum. Sizlerin yorumlarınıza da cevap yazıyorum sürekli. Buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar beni. Sizlere daha önce dedim ki birçok arkadaşımız şu anda bizim katılmış olduğumuz airdropları soruyorlar bana. Arkadaşlar ben airdroplarla ilgili fikrimin net olduğunu sizlere söylemiştim. Kesinlikle para yatırma taraftarı olmadığımı, projelerden birçoğunun scam proje olduğunu ve para toplamak amaçlı olduğunu söylemiştim sizlere. Hatta beş Ekim'deki paylaştığım bir tweette de arkadaşlar bunca yıldır edindiğim tecrübeler bana şu an üç tane airdrop'un gerçekliğini işaret ediyor diye söylemiştim. Birincisi M P'ydi, ikincisi Yearn Finance Connect, üçüncüsü de Yobit'in Free Dollars'tı. Yobit'in Free Dollars'tan ilgili dün açıklama geldi arkadaşlar. yirmi Ekim'de trade'e açılacağını söylediler ve şu anda hala da aktarımları wallet'lara yapmadılar, Yobit wallet'larına. Ve Yearn Finance Connect de gayet güzel ilerliyor şu anda. Ellerindeki miktarın satışını bitirdiler neredeyse ve yirmi dokuz Ekim'de airdroplar dağıtılacak. yirmi üç Ekim'de de arkadaşlar Uniswap borsasında listeleneceğini açıkladılar. M P'de de arkadaşlar sürekli firmayla görüşmelerim var biliyorsunuz. Sürekli onlarla diyalog halindeyim. Her şeyi soruyorum, en ince detaylarına kadar soruyorum. Borsalarla anlaşmak üzere olduklarını söylediler. Hatta ismini veremeyeceğim birkaç borsa ismini de bana söylediler. Fakat dediğim gibi bazı borsalar ikinci sınıf borsa olduğundan dolayı bunlarla yatırımcının karşısına şu anda çıkmak istemiyorlar. Çünkü vaatleri neydi? İlk on borsanın birisi olacak kesin şeklinde söylüyorlardı. Bundan dolayı ikinci sınıf borsaları kullanıcılarla paylaşmadılar bile. Normalde anlaşmış oldukları borsalar var şu anda. Fakat ikinci sınıf diye bunlar açıklamasına yansıtmıyorlar arkadaşlar. Uniswap borsasında dedim listeleyecek misiniz bu coin'i diye sordum. Uniswap borsasında listelemek çok kolay aslında zaten dediler. Bu yüzden bütün çıkan scam airdrop projeleri Uniswap'ta listeleneceğini söylüyor arkadaşlar. M P fakat işin biraz daha farklı katmanında diyor ki ben büyük bir borsaya girmem lazım. Büyük borsada listelenmeniz için dedim parayı toplayamadınız mı? Yani bu şekilde bir konuşmam oldu. Para toplandı dendiler. Listeleme ücretleri şu anda hazır elimizde var dediler. Şu anda büyük bir borsada hem ön satış yapmak hem de listelenmek istediklerini söylediler. Yani ellerindeki kalan miktarı biliyorsunuz, ön satış soft miktarı arkadaşlar üç yüz elli milyon adet satmalarıydı. yüz milyon dolar da soft cap'ti. Soft cap'i neredeyse bitirdiler. Hard cap kısmına geçecekler artık. Hard cap'te de büyük bir borsa aracılığıyla bu üç yüz elli milyon adeti satmak istiyorlar. Biliyorsunuz toplam arzı bir buçuk milyar adet olacak coin'in. Bundan dolayı arkadaşlar gelişmeler oldukça da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Dediğim gibi diğer katıldığımız airdroplarda X-Yearn Finance'ı soran çok arkadaşımız var. Arkadaşlar X-Yearn Finance şu anda sadece para toplamaya odaklanmış gibi Twitter'dan yazılan hiç soruya cevap vermiyorlar. Yani firma sadece ne kadar satarsam satayım mantığında gibi şu anda. Listeleme olayını geciktirdiler arkadaşlar. Daha sonrasında katıldığımız başka airdroplardan hatırladığım hangileri var diye bakıyorum hemen hızlıca. TronLink'te arkadaşlar yeni Apple telefonlardaki Apple Store'da güncelleme getirdiler programa. Güncelleme olduktan sonra bu biriken kredilerin silindiğini söyledi bayağı bir arkadaşım. Android'e daha güncelleme gelmedi. Büyük ihtimal ama Android'e de bir güncelleme gelirse puanlar Android'de de silinmiş olacak. Şu anda firmanın Twitter sayfasından çok yoğun bir şekilde kullanıcılardan tepki var. Kredilerimiz nereye gitti şeklinde. Ve firma arkadaşlar bu şekilde yapmaya devam ederse yakında kullanıcı bulamaz zaten işin açığı. Vaat ettiği şeyleri ortaya çıkartmayan bir firmanın projesini kimse kullanmaz. Zaten en kısa zamanda eğer bu şekilde devam ederlerse ben de cüzdanını kullanmayı bitireceğim arkadaşlar. Ben de cüzdanlarını kullanmayı bitireceğimi söylüyorum arkadaşlar TronLink'in. Ve arkadaşlar diğer hatırladığımız coinlerden Uniswap X'te yine bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Fakat dediğim gibi kesinlikle para yatırılacak bir proje değil arkadaşlar. Paranızı kesinlikle yatırmayın. Çünkü proje yine böyle yüzde elli elli ihtimal şeklinde gidiyor. Yine X-Uni diye bir airdrop vardı. Bunda da arkadaşlar sizlere söylüyorum.
Bu da scam olma ihtimali yüksek olan bir proje. KubeCoin'in airdrop'u vardı üç yüz elli bin adet. Bunun dağıtımını bitirmişlerdi. Yani cüzdanlara dağıtılmadı fakat üç yüz elli bin adeti hak kazananların isimleri. Yobit'te de arkadaşlar dediğim gibi cüzdanlara bu aralar artık eklenmesi gerekiyor. Arkadaşlar dün Filecoin'le ilgili sizlerle bir tweet paylaşmıştım. Filecoin ben tweet'i paylaştığımda on beş Ekim'de saat hatta yanlış paylaşmıştım sizlerle. Bunun için de özür diliyorum arkadaşlar. Filecoin saat sekiz sıralarında Binance borsasında listelendi. Listelenmeden önce ben tweet'i paylaştığımda yüz dört dolar seviyelerindeydi ve şu anda Filecoin elli dolar seviyelerinde arkadaşlar. Yani yüzde elli oranında bir kayıp gerçekleşti. Zaten bizim yatırımcılarımıza da özellikle ısrarla söylemiştim. Çoğunun girdiğini düşünmüyorum Filecoin'e. Filecoin de bu şekilde macerası bitmiş oldu bir nevi. Hatta bugün Justin Sun'ın da bir açıklamasına göre Filecoin'in söz verdiği kilitleme miktarını kilitlemediğini söyledi. Birkaç arkadaşımızdan da bunu konuşmuştuk hatta. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda altcoin sepeti yapacağız. Güzel kaliteli coinlerden bir altcoin sepeti yapmanın vakti geldiğini düşünüyorum artık. Ve arkadaşlar bundan sonra sizlerle artık daha sık beraber olacağız videolarda. Hatta iki güne bir, neredeyse gün aşırı sürekli videolarımız gelecek arkadaşlar. Piyasayla ilgili her şeyden haberimiz olacak artık. Bunun da müjdesini sizlere verebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz kendinize sevgiyle bakın, sağlıkla bakın.